Böyle çalıların arkasından çıktı. Böyle bir ağzını açtı. Dişlerini gördüm kafam kadar. <laughs> Sonra ben de kaçmaya çalıştım ama aklıma bir şey geldi. Hani sen de izlemiştik ya televizyonda. Böyle diyordu ki köpeklerden kaçarsanız size saldırır. Ama ben de onunla konuşmaya başladım. Pek işe yaramadı. O yüzden de kaçtım. <laughs> Acıktın değil mi? Bak nasıl hemen bildim. Ben şimdi bize böyle mükemmel bir kahvaltı hazırlayayım. Sonra geleyim, tamam mı? Sen burada beni uslu uslu bekle. Bu göbüşü doğrularım. Bakalım neler varmış. Oo, bir sürü şey var. Sucuk, sosis, yumurta, bal kaymak. Anne neler neler almış bize. Ama benim canım peynir çekti. Ne dersin? Peynir yiyelim mi? Yarısına, yarısı bana. Yemek hazır. Hasan'ın yemeği hazır. Bak burada ne var Hasan? Hasan, bakalım ne var?
Ya kızım patron o patron, anlamıyor musun? Ha?
Anladım. Patronsa patron. Ne yapayım yani? Patron diye bütün söylediklerini alttan mı alayım Cengiz?
Ya alttan alma da bağır, ne bağırıyorsun herife? Allah Allah, illa kendini kovduracaksın ya. Bak mekanlar şöyle kovulsa da biz alsak diye beklemiyor ha, haberin olsun.
Üf, tamam Cengiz ya. Uf, zaten canıma yetti. Sus.
Ay kayıntıya bak. Ne haber oğlum? Şşt kız. Oğluma iyi bakıyor musun? Ha?
Kaldır ya. Allah Allah. Ay.
Aç bakalım ağzını.
Anne.
Hı.
Hasan'ın bezi bitti.
Ne?
Anne.
Ne var ya?
Hasan'ın bezi bitti diyorum.
E ne yapayım, git bakkaldan al. Sen nereye böyle?
Hani kaç gündür okula gitmiyordum ya. Okula gideceğim.
Ulan bir uyutmadınız be car car car. Kızım senin derdin bitmiyor mu, ağzında hep şikayet?
Ama Cengiz abi.
Şş, cevap verme bana. Bak içeride gidip yatacağım ben. Çıt çıkartmayacaksın. Hele oğlumu bir ağlat, vallahi gelir seni mahvederim ha. Şule sen de yat zıbar, akşam pavyonda iş çok. Hadi.
Hasan ne olacak?
Ne olacakmış? Yata yata büyüyecek. Çok bilmişin laflarına bak.
Ben okula gidecektim.
Ne yaparsan yap, ben yatıyorum.
Hasan. Ablacığım. Ben şimdi okula gideceğim ama seni çok özleyeceğim. Sen de beni çok özleyeceksin. E o zaman ben okula gitmeyeyim bugün. Yarın giderim.
Gideceğiz.
Sıkıldın değil mi Hasan? Ben de sıkıldım. Oyun oynayalım mı? Ama sessiz olalım. Anne baba çok yorgun, tamam mı? Yatıyorlar içeride, uyandırmayalım. Ne oynasak? Ne oynasak? Buldum. Sıra abla çok güzel bir oyun buldu.
Bak şimdi abla sana ne yapıyor? Sürpriz yapıyor. Hasan ama bak eğer sürpriz neymiş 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 diye tutturursan sürprizi sana vermeyeceğim. Hayır. Hayır. Sürpriz söylenmez ablacığım. Bak ne yapıyorum sana. <laughs> Bekle bak. Bak sana sürpriz geliyor. Şöyle. Israr etme. Hayır ablacığım ısrar etme. Tamam. Şimdi dur bak. Geliyor Hasan. Hediyen geliyor. Ne yapıyor abla? Kardeşinin yani Hasan'ın en sevdiği oyuncağı yapıyor. Şimdi sürprizini görmek ister misin? Ne yaptı abla sana? Tavşan. Bak tavşan yaptı. <laughs> Adı ne biliyor musun? Sakız. Sakız arkadaşımızla tanış bakalım. Merhaba. <laughs> Ben zıplayabiliyorum. Hop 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 hop. Bak. <laughs> Hop. Hop. <laughs>
Çıt çıkmayacak demedim mi lan? Ne o elindeki? Göstersene.
Hiç.
Eğer sessiz olmazsan ben sana nasıl sessiz olunur gösteririm. Anladın sen onu.
Sakızı kurtardık. Hoppa hoppa. Acıktın değil mi Hasan? Ben şimdi gideyim. İkimize mama alayım. Tamam mı bakkal amcadan? Biliyorum ben de seni burada bırakamam Hasan. Tamam ağlama, tamam ağlama. Bak düşüneceğim bir yolunu. Nasıl götüreceğim ben seni? Tamam bak düşünüyorum şimdi, tamam mı? Tamam. Şşş, şşş.
Hasan buldum sana araba. Tamam hemen gidiyoruz tamam mı? Mama alacağız sana. Mama alacağım tamam mı? Hadi giyelim şunu, bakkal amcaya gidelim. Hasan, biz nereye gidiyoruz ablacığım? Bakkala gidiyoruz. Gel bakalım. <laughs> Merhaba bakkal amca. Ben bir tane süt alacağım.
Alırsın almasına da hangi parayla ödeyeceksin?
Sen deftere yazmıyor muydun?
Ne defter evladım? Defter mi kaldı? Sizin defter arşa değiyor. Baban önce o zıkkımlandıklarını ödesin. O zamana kadar size süt yok. Su bile yok. Hadi kızım hadi hadi.
Melek.
Aysel teyze?
Kızım ne yapıyorsunuz siz burada? Kardeşini de almışsın yanına.
Biz geziyorduk.
Geziyordunuz da bakkalın önünde niye oturuyorsunuz yavrum? Ha? Oy kuzum benim. Gözlerde boncuk boncuk. Ha? Hadi anlat kuzum benim. Küserim bak.
Yok.
Ben kardeşime süt alacaktım. Param da yok. Bakkal amca zaten yazmadı deftere.
Yazmadı demek ha? Kör olasıca. Gel kuzum. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel kuzum. Sen gel buraya. Heh. Gel. Gel yavrum gel. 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 Şşt. Bakkal efendi bana baksana bir sen. Gel yavrum. Sen bu çocuğa istediklerini niye vermiyorsun?
Sana ne ya? Sen misin buranın müdürü?
Allah'tan kork be. Kardeşine yiyecek alacak o.
Alacaksa parasını verecek. Bedava mı vereyim?
Benim hesabıma yaz.
Abla, senin hesap da az kabarık değil ha.
Ben her ay başı ödemiyor muyum? Ödüyorum. Sana ne benim kabarıksa kabarık? Kuzum. Ha söyle bakayım ne istiyorsun? Hadi.
Süt.
Hı. Hadi. Al bunu da. Al hadi. Bak hep kardeşin alacak halimiz yok değil mi? Bu da senin olsun.
Yok ben istemiyorum. Teşekkürler Aysel teyze.
Oy o teşekkür diyen ağızlarını yerim ben senin. Teşekküre ne gerek var kuzum benim. Oy. Komşuluk bugünlerde belli olur. Değil mi? Hah, bak sen o zaman şunu al.
Yok ben bir şey yemeyeceğim. Kardeşime bir de bez alabilir miyiz?
Alırım tabii yavrum. Niye almayayım?
Hadi bakalım. Bugünü de kurtardın abla, sağ olsun. Yarın ne yapacaksın? Biz olmasak ne olacak ha?
Sen ne öyle boş boş konuşuyorsun? Ha? Bela mısın sen? Şunu da koy. Sen bir şey yapma kuzum. Takılma yavrum. Hadi bakalım. Hadi. Hadi güle güle. Hah, dur ben yardım edeyim.
Teşekkürler.
Bir şey değil yavrum. Bak dur yardım edeyim sen bırak. Hah, şuraya kadar getireyim. Hadi bakalım. Hah, hadi.
Teşekkürler. Ah, hoppa.
Şimdi gidiyoruz.
Oo, uyuyan güzel. Hiç kalkmasaydın. Biraz daha devam etsen tur bindirirdin zaten. Yarın sabah uyanırdın. Ne olacak?
Cengiz sabahları bir günaydın demen için kaç para vermek gerekiyor sana? Vereceğim çünkü.
Bıdı bıdı yapma lan.
Ay başım çatlayacak gibi.
Bana bak.
Ah.
Akşam için yol yapmıyorsun değil mi? Başım ağrıyor, çalışamam falan. Gelmem bu oyunlara.
Bir kere de sen çalışsan ne olur? Hep ben para getiriyorum eve.
O zaman iki tane velet doğurmayacaktın. Öyle ev istiyorum, böyle ev istiyorum demeseydin gül gibi geçinip gidiyorduk. Madem doğurdun o çocukları, madem bu evde oturmak istiyorsun o zaman gibi çalışıp getireceksin o parayı. Kusura kalma. Allah Allah.
Çocuklar nerede?
Ben nereden bileyim?
Bak kendi kafana ve ben. Canım ablacığım benim. Hoppa. Şunu da şuraya koyayım. Heh, düşmezsin.
Siz hayırdır? Nereden?
Lan sen laftan anlamıyor musun? Ha? Benim paramla mı yazdırıyorsun lan bakkala? Benim paramla başımı alıyorsun kızım sen, çarparım suratına senin.
Cengiz tamam ben söyledim bakkala gitmesini. Tamam ver.
Ulan anası ayrı danası ayrı. Vallahi katil edeceksiniz lan beni. Sizin için hapse girmeye de değmez de. Sen de kendine bir çeki düzen ver, bir şeye benze. Allah'ın cezaları.
Sen yeni misin?
Efendim?
Sen diyorum yeni misin? Daha önce görmedim buralarda da.
Ha, yeni geldim.
Hayırlı olsun. İlk işin mi?
Yok, ben daha önce çalıştım başka bir yerde. Hüseyin abi beni işte sonradan görmüş, beğenmiş. Gel bizim mekanda çalış dedi. Senin gibi kızlara ihtiyacım var dedi.
Ay. İyi. Öyle olsun.
Transfer oldun yani.
Onun gibi bir şey.
Bonservisin elinde miydi?
Nasıl?
Yok bir şey, boş ver. Şş, aslanım ne yapıyorsun?
İyilik. Sen ne yapıyorsun?
İyilik.
Sonuna kadar devamını getirelim.
Ne oluyor lan öyle? Son dakika viraj yapmak.
Ne diyorsun sen be?
Sen ne dedin ona? Niye seni istedi şimdi? Ne oldu burada?
Kocacığım ne diyor bu ya?
Sana ne lan? Sana mı soracağım kimi seçeceğimi?
Bir dakika lan sus sen. Ne kocacığım ya sen ne diyorsun ya? Sen benim ekmeğime ortak mı olmaya çalışıyorsun?
Aa, laflara bak. Sen ekmek yiyorsun da biz taş mı yiyoruz?
Kızım bak akıllı ol.
Olmazsam ne olur?
Ulan ben bunu gebertirim ha.
Ya bıraksana saçımı!
Sen kendini ne zannediyorsun lan?
Aa!
Ya Şule, tamam tamam Şule dur kızım.
Ya sen kim? Sen kim oluyorsun?
Şş, tamam sakin.
Cengiz bak.
Ya Şule tamam dur. Allah Allah.
Ne oluyor lan bu çığlık kıyamet?
Bir şey olmuyor abi, olay kontrolümde.
Nasıl kontrolünde lan? Kan gövdeyi götürüyor.
Tamam abi kusura bakma geç şöyle.
Defolun gidin.
Abi Şule'nin bir yüzünü yıkayalım sonra gelsin tekrar otursun.
Çıkın gidin. Cengiz, şu yanındaki kadına söyle kendini bulunmaz Hint kumaşı sanmasın.
Patron sen merak etme o iş bende. Tamam sakin. Hadi devam. Yürü yürü.
Cengiz hiçbir şey yapmadım. Hayır sen niye adamı idare ediyorsun ki? Senin işin zaten beni korumak değil mi bu manyaklara karşı? Eğer korumayacaksan beni ne halt ediyorsun yanımda Cengiz? Ben zaten kazandığım parayı sana veriyorum.
Lan Allah'ın manyağı. Yanındaki karıyla mevzu çıkartıyorsun. Sonra gel Cengiz beni koru. Ne güzel iş ya. Seni oradan çıkarttım sen ona dua et.
Çıkarmasan ne olurdu?
Lan görmüyor musun? Çıkarmasam karı senin gözünü çıkartıyordu be.
Kanatmış beni ben onu ses.
Lan Şule gel buraya. Bak herifin bizi kovmasına ramak kaldı. Sakin ol vallahi bu işi mumla ararsın ha. Şimdi eve gidiyoruz. Yüzünü yıkıyorsun. Yarın sabah da geliyorsun. Hüseyin abiden özür diliyorsun. Bitti gitti.
Ben o adamdan
Tamam bitti gitti. Sana fikrini sormadık. Yürü.